Merhaba değerli kardeşlerim. Nur'a Yöneliş programımıza hoş geldiniz. Nur'a Yöneliş programımızın bugünkü bölümünde içinde bulunduğumuz Mehdiyet çağının kutuplaşma değil, birleşme zamanı olmasından, kutuplaşmanın zararlarından, toplumun kutuplaşmasında bazı çevreler tarafından hangi yöntemler kullanıldığından ve kutuplaşmanın getirdiği fitne ortamından kurtulmanın yollarından söz edeceğiz inşallah. Bildiğiniz gibi insanlar arasındaki fikir ayrılıkları yüzünden tarih boyunca toplumlar arasında çeşitli kutuplaşmalar meydana gelmiştir. Bu kutuplaşmalar çoğu zaman yüzyıllarca sürmüş, birçoğunun sonucu çatışmalara, savaşlara kadar uzanmış, hatta soykırım ve kitle katliamlarına bile yol açmıştır. Kutuplaşmalar fikir ayrılıklarıyla ortaya çıksa da zihniyet hep aynı olmuştur. Benim fikrimi, bakış açımı, dünya görüşümü kabul ediyorsan benimlesin. Kabul etmiyorsan benimle bir arada yaşayamazsın mantığı kutuplaşmanın temelini oluşturur. Hatta bazıları daha da ileri gidip radikal bir yaklaşım göstermiş ve karşıt fikirlerin yeryüzünden silinmesi gerektiğini bile söyleyebilmişlerdir. Elbette ki burada kastettiğimiz kutuplaşma, demokrasinin gereği olarak toplum içinde farklı görüş ve düşüncelere sahip insanların var olması değildir. Kutuplaşma, bu farklı görüşlere sahip insanların zıt uçlarda birbirleri aleyhine nefret, kavga ve düşmanlığa varan bir cepheleşmeye girmeleridir. Aslında bu kutuplaşma konularının birçoğunu çok defa duymuşsunuzdur. Hatta bizzat yakından şahit de olmuşsunuzdur. Mesela Sünni-Şii ya da Sünni-Alevi kutuplaşmaları, Türk-Kürt, İsrail-Filistin, Zenci-Beyaz, Zengin-Fakir, ana dil, yabancı dil ve burada sayamayacağımız daha birçoğu. Kardeşlerim, şimdi isterseniz bunlardan birkaçına kısaca bakalım. Mesela mezheplere baktığımızda her mezhep İslam dinini en doğru kendisinin yorumladığını ve diğerlerinin yanlış bir yolda olduğunu iddia eder. Elbette ki hiç kimsenin kendi mezhebi dışındaki mezhepleri yanlış ve hak yolun dışında olduğunu ima edecek şekilde hak yalnız benim yolumdur demeye yetkisi yoktur.
Güzel ülkemizi, milletimizi birbirine düşürüp bölmeye çalışan bölücü mihraklar ise yüzyıllardır bir arada yaşayan Türk ve Kürtlerin etnik özelliklerini kullanarak iki kardeş toplumu iki karşıt gruba ayrıştırmayı, yani kutuplaştırmayı hedeflemişlerdir. Ki burada belirlemekte de fayda var, Allah'ın izniyle asla böyle bir hedefe ulaşamayacaklardır. İsrail ve Filistin halklarının önemli bir bölümü ise bugün yaşadıkları toprakların gerçek sahiplerinin kendileri olduklarına, diğerlerinin ise oradan sürülüp çıkarılması, hatta yok edilmesi gerektiğine inanırlar. Ve bu nedenle de bölgede uzun yıllardır çatışma ve kavga içinde yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Beyaz ırkın bir kısmı zencileri sözde alt sınıf, aşağı bir ırk olarak tanımlarken, zencilerin bir bölümü de tüm beyazları sözde ırkçı, adaletsiz, sömürü yanlısı olarak suçlayarak ırkçı ayrımcılığın ve kutuplaşmanın temelini atarlar. Belirgin bir örneğini ülkemizde gördüğümüz gibi aynı ülkede yaşayan farklı etnik kökenlere sahip toplumların konuştukları ana dil gibi bir konu bile çeşitli çıkar odaklarının provokasyonlarıyla ciddi bir bölücü kutuplaşma unsuru haline dönüştürülmeye çalışılıyor. Ki bunda da asla başarılı olamayacaklardır inşallah. Kur'an'da gösterilen hedef her inançtan ve her milletten tüm insanların güvenlik içinde yaşayabilecekleri bir ortam meydana getirebilmektir. Kur'an ahlakı insanların barış, huzur ve güvenlik içinde yaşamlarını öğütler. Yeryüzünün düzene girmesi ancak din ahlakının yaşanması ve insanların vicdanlarına göre hareket etmesiyle mümkündür. Bununla ilgili bir ayet şu şekildedir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Düzene konulması, ıslahından sonra yeryüzünde bozgunculuk, fesat çıkarmayın. Ona korkarak ve umut taşıyarak dua edin. Doğrusu Allah'ın rahmeti iyilik yapanlara pek yakındır. Konuyla ilgili bir başka ayet daha okumak istiyorum. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Kullarıma sözün en güzel olanını söylemelerini söyle. Çünkü şeytan aralarını açıp bozmaktadır. Şüphesiz şeytan insanın açıkça bir düşmanıdır. Allah'ın bu ayetiyle bizlere bildirdiği gibi şeytan insanları kutuplaştırmak, yani aralarında kin, nefret ve düşmanlığı besleyerek onları zıt uçlara karşı karşıya getirmek için çeşitli taktikler kullanır. İnsanları birbirine düşürmek, birlik ve düzeni bozmak, bölmek, parçalamak, fitne ve kargaşa çıkarmak, kavga, çatışma ve savaşları körükleyip kan dökmek için yer, zaman, ortam ve koşullara göre çeşit çeşit teknik ve hileler kullanır. Dünya çapında açıkça görüldüğü gibi provokasyonlardan etkilenen bazı kişiler adeta toplu bir hipnozun etkisi altına girmiş gibi hareket edebilirler.
Neye hizmet ettiklerini bile bilmeden, ülkelerine ve insanlarına nasıl zarar verdiklerini düşünmeden kalabalığa uyma mantığıyla sokaklara dökülebilirler. Dünyanın pek çok bölgesinde bazı kişiler tarafından kargaşa, nefret, vahşet, saldırganlık içeren insanlık dışı eylemler güzel gösterilir ve büyük bir erdemmiş gibi körüklenir. Aklı selim olması ve milletini kargaşadan çekip çıkarması beklenen bazı kişiler de sokağa dökülüp onlara destek verir. Sokağa çıkmayanlar ise özellikle günümüzde dünya çapında çok kullanılan sosyal medyadan neredeyse 24 saat aralıksız yaptıkları paylaşımlarla bu hipnozun etkisini alabildiğine arttırabilmek için çeşitli yollara başvururlar. İnsanlar toplumsal hipnozun etkisi altındayken onlarla konuşabilmek, mantık örgülerine etki edebilmek genellikle mümkün olmaz. Ama çok büyük olasılıkla bu kişiler de zaman geçtiğinde dönüp geriye baktıklarında yapılan hataları, verilen zararları çok net göreceklerdir inşallah. Gerçek dışı bilgi ve yalanlarla halkın organize bir şekilde provoke edilmesi de bir yöntemdir ve bu yöntemle de profesyonelce hazırlanmış gerçek dışı söylemler çeşitli şekilde hızla yaygınlaştırılır. Aslında dikkatli bir bakışla hemen fark edilen akıl ve mantıkla bağdaşmayan ucuz ve basit yalanlar içeren ancak bazı insanları ilk anda rahatça ajite edecek provokatif söylentilerle geniş halk kitleleri sokaklara taşınır. Dünyanın pek çok yerinde bu yalan haberlerin tamamı daha sonradan bazı basın organları da kullanılarak yaygınlaştırılmaya çalışılır. Tüm bunlar kutuplaşmayı ve toplumsal şiddeti daha da körükler.
Müslüman ülkelerde iç savaş çıkmasını, hatta bu savaşın büyüyüp bölgeye yayılmasını isteyen ve kazanan tarafında olmasını istemeyenler menfur terör saldırıları organize etmeye başlarlar. Bu saldırılarda bazı gizli servislerin on yıllardır desteklediği, dünya çapında birçok radikal grubunda imzasının olduğu yönündeki bilgiler kamuoyuna iletilir. Dolayısıyla da Müslüman ülkelerdeki gerek mezhepsel gerekse ülkeler arası savaşlar körüklenmiş olur. Bazı batılı güçlerin ise Orta Doğu'da dinler arası savaşa zemin hazırlamak isteyebileceği sır değildir. Müslüman ülkelerdeki acımasız diktatörleri desteklemek de onların kullandığı kutuplaşma yöntemlerinden biridir. Çünkü yerel halk birbirleriyle savaşırken bazı batılı güç odakları için daha az tehlikeli olur. Her toplumda pek çok farklı etnik kökene mensup insan vardır. Elbette bunların kendi aralarında kendi kültürlerini yaşamaları, kendi ana dillerini konuşmaları, kendi beğendikleri isimleri kullanmaları son derece doğal bir durumdur. Ancak tüm bu etnik unsurları bünyesinde toplayan ve hepsinin ortak ülkü ve tarihinin sonucu olan millet ve devlet kavramlarının bekası için ortak bir dil olması gerektiği de açıktır. Bir ülkenin insanlarının birbirlerini anlamaları ve iletişim halinde olmaları için en pratik çözüm ortak bir resmi dil olmasıdır. Bu da halkın hangi etnik kökene sahip olursa olsun çoğunluğunun kullandığı, konuşup anlaştığı dil olmasıdır. Fakat etnik ayrılığı körüklemek için ortada kesinlikle bir üstünlük iddiası olmadığı halde farklı etnik dillerin resmi ve eğitim dili olarak kullanılmasının istenmesi, bunun gurur meselesi yapılması ve ayrımcı bir unsur haline getirilmesi kutuplaşmayı teşvik eder. Oysa etnik dillerin resmi dil ve eğitim dili haline getirilmesi durumunda en büyük zararı görecek yine etnik azınlıklar olacaktır. Böyle bir uygulama olduğu takdirde azınlık durumundaki vatandaşlar toplumun büyük kesimiyle iletişim kuramayacak, anlaşamayacak, derdini anlatamayacak, kendi ülkelerinin farklı bölgelerine gittiklerinde yabancı psikolojisi yaşayacak ve kendi ülkesinde izole başkalaşmış bir konuma getirilmiş olacaklardır. Sadece birkaçını anlattığım bu kutuplaşma yöntemleri dikkatli ve sağduyulu şekilde değerlendirildiğinde gerçekte hiçbir akılcı dayanağı olmadığı, tamamen duygusal, sevgisiz, saldırgan, düşüncesiz bakış açılarının ürünü olduğu rahatlıkla görülebilir inşallah.
Deccali sistemin insanlara en büyük zarar veren yönü, bu sistemin yeryüzünde bozgunculuk çıkarma, huzur ve düzen bırakmama üzerine kurulu olmasıdır. Şeytanın da temel vasfı bozgunculuk çıkarabilmek için şiddet, terör ve anarşiyi körüklemesidir. Bozgunculuk çıkarmak çok geniş bir kavramdır. İnsanların huzurunu kaçıran, güvenlik ve barış ortamını bozan her unsur bozgunculuktur. Kısacası iki ülke arasında hiçbir haklı gerekçesi olmadan yaşanan savaşları, bir toplumun içerisinde suni nedenlerle meydana gelen iç çatışmaları, masum ve sivil insanları hedef alan terörist saldırıları, günlük hayatta karşılaşılan bireysel şiddet olaylarını bozgunculuğun örnekleri arasında sayabiliriz. Özellikle içinde bulunduğumuz bu dönemde gün geçtikçe sayısı artan ve yayılan çatışmalar ve kargaşalar, şeytanın bozgunculuğunun boyutlarını göstermesi açısından gerçekten dikkat çekicidir. Bozgunculuk, Kur'an'da dikkat çekilen ve insanların sakınması gereken tehlikelerdendir. Allah insanlara bozgunculuk çıkarmayı yasaklamış ve bozguncuları sevmediğini bildirmiştir. İnkarcıların yeryüzünde sürekli bozgunculuk çıkarmaya, savaş, çatışma ve kargaşa ortamı meydana getirmeye çalışmaları bir ayette şu şekilde bildirilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Biz de onların arasına kıyamet gününe kadar sürecek düşmanlık ve kin saldık. Onlar ne zaman savaş amacıyla bir ateş alevlendirdilerse Allah onu söndürmüştür. Yeryüzünde bozgunculuğa çalışırlar. Allah ise bozguncuları sevmez. Allah bu ayette de görüldüğü gibi bazı insanların yeryüzünde sürekli bir savaş çıkarma girişimleri olduğuna dikkat çekmiştir. Savaş, çatışma, terör, anarşi gibi kan dökme eylemleri şeytanın en çok başvurduğu yöntemlerdir. Allah bir başka ayette ise bu şeytani zihniyeti şu şekilde bildirmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ki bunlar Allah'ın ahdini onu kesin olarak onayladıktan sonra bozarlar. Allah'ın kendisiyle birleştirilmesini emrettiği şeyi keserler ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarırlar. Kayba uğrayanlar işte bunlardır.
Kardeşlerim, kutuplaşmalar ancak taraflar arasındaki inatçılık, öfke, nefret, saldırganlık gibi negatif duyguların yerlerini saygı, sevgi, şefkat, anlayış, alttan alma, affedicilik, dostluk ve kardeşlik duyguları gibi üstün ahlaki vasıfları bırakmasıyla ortadan kalkabilir inşallah. Ahlak özelliklerini ise bize en doğru, en kusursuz ve en eksiksiz olarak açıklayan kaynak Rabbimizin sözü olan kutsal kitabımız Kur'an'dır ve tüm bu soruların çözümü ise İslam ahlakını insanların kalbine yerleşik kılmaktır inşallah. Ki bugüne kadar siyasi, sosyal ya da teknik çözümlerin hiçbirinin kalıcı sonuç vermediği defalarca denendi ve görüldü. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda müjdeliği Hz. Mehdi aleyhisselamın gelmesiyle birlikte tüm dünyada Kur'an ahlakı hakim olacak ve kutuplaşma gibi yüzyıllardır toplumlara bela olmuş suni sorunlar Allah'ın izniyle ortadan kalkacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadislerde bu önemli gerçek kesin olarak haber verilmiştir. Bu hadislerden birkaçını okumak istiyorum inşallah. Şöyle buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlar bal arılarının beyleri etrafında toplanması gibi Hz. Mehdi aleyhisselamın çevresinde toplanırlar. Hz. Mehdi aleyhisselam daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle doldurur. Adaleti o denli olur ki uykuda olan bir kimse dahi uyandırılmaz ve bir damla kan bile akıtılmaz. Dünya adeta asr-ı saadet devrine geri döner. Zulüm ve fıskla dolu olan dünya o Hz. Mehdi aleyhisselam geldikten sonra adaletle dolup taşacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselamın zamanında adalet o kadar bol olacaktır ki zorla alınan her mal sahibine geri iade edilecektir. Kıyametin kopması için zamanda sadece bir günden başka vakit kalmamış olsa Allah benim ehli beytimden bir zatı Hz. Mehdi aleyhisselamı gönderecek, yeryüzü zulümle dolduğu gibi o yeryüzünü adaletle dolduracak. Hz. Mehdi aleyhisselam bendendir. Yeryüzü zulüm ve işkenceyle dolduğu gibi onu doğruluk ve adaletle doldurur. Kap su ile dolduğu gibi yeryüzü barışla dolacaktır. Hiçbir kimse arasında bir düşmanlık kalmayacaktır ve bütün düşmanlıklar, boğuşmalar, hasetleşmeler muhakkak kaybolup gidecektir.
Onun Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın döneminde iyi insanların iyiliği artar, kötülere karşı bile iyilik yapılır. Hadislerin açıkça gösterdiği gibi Hz. Mehdi Aleyhisselam döneminde yeryüzünde tam bir barış hakim olacak, sevgi ve şefkat gerçek anlamında yaşanacaktır inşallah. İnsanlar rahatlık, huzur ve barış içinde yaşayacaklardır inşallah. Yaşanacak olan bu adalet ve huzur ortamı çok geniş çapta ve çok benzersiz olacaktır. Sevgili Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de hadisleri kaynak alarak şualarda şöyle demiştir. Başkumandanları olan Büyük Mehdi'nin kemale adaletini, yüce adaletini ve hakkaniyetini, haktan ve doğruluktan ayrılmayışını, doğruluğunu dünyaya göstermeleri gayet makul olmakla beraber gayet lazım ve zaruri ve hayat-ı içtimaiye-i insaniyedeki düsturların, cemiyet hayatına ait kuralların muktezasıdır, gereğidir. Üstadımız kemal adaleti ve hakkaniyeti sözleriyle Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın adaletini en mükemmel şekilde olacağını bildirmiştir. Üstadımız ayrıca Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın adaletinin haktan ve doğruluktan ayrılmayışının mükemmelliğine bütün dünyanın şahit olacağını da ifade etmiştir. Sevgili kardeşlerim, Allah'ın izniyle güzel günler giderek yaklaşıyor. Tüm insanlık Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı görüp tanıyacak. Allah'ın adil sıfatının yeryüzündeki tecellilerini Hz. Mehdi Aleyhisselam da görecek inşallah. Ve Allah'ın izniyle Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın büyük fikri mücadelesi neticesinde belki de tüm dünyada ilk kez zulüm ve kargaşa tamamen bitecek, dünya barış, huzur ve adaletle dolacak. Allah hepimize bu güzel günleri Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı ve Hz. İsa Aleyhisselam'ı görmeyi nasip etsin inşallah. Kardeşlerim, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Programımızı bir ayetle kapatmak istiyorum. Allah kendi yolunda geçireceğimiz güzel bir hafta nasip etsin. Allah'a emanet olun inşallah. Kovulmuş şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Öyleyse sen sabret, şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Kesin bilgiyle inanmayanlar sakın seni telaşa kaptırıp hafifliğe veya gevşekliğe sürüklemesinler.